Bismillahirrahmanirrahim. Selam değerli kardeşlerim. Konumuz aşı konusunda. Daha önce de demiştim, aşı olmayacağım demiştim. Bilim adamları toplansınlar. Öyle televizyona bir tane birisini çıkartarak oradan aşı olun diyerek bu olmaz. Böyle olmaz. İnsanlar zekidir. Önce o aşının bana içinde ne var? Onları açıklayacaksın. Öyle normal bir insan, zabıta, polis memuru veya başka bir işle uğraşan değil. O işle uğraşan bilim adamı olacak. Aşı üzerine 30 yıl çalışmış, 20 yıl çalışmış, 10 yıl çalışmış, neyse aşı üzerine çalışmış. Tıp ilminde aşı üzerine çalışmış bilim adamı. Yüzlerce bilim adamı gelecek. Bu aşının içinde neler var? Açıklayacak. A maddesi mi var, B maddesi mi var, C maddesi mi var, D maddesi mi var, E maddesi mi var? Bu maddeleri bir bir açıklayacak. Bu maddelerin yararını açıklayacak. Hangisinin yararlı olduğunu açıklayacak. Hangisinin zararlı olduğunu açıklayacak. Bütün bunları söyleyecek. O zaman dersin ki tamam, bir mantık var. Burada bir mantık var. Ama içinde ne var açıklamıyorsun. Zararını açıklamıyorsun. Faydasını açıklamıyorsun. Televizyona çıkmış. Hiç televizyon olmayan köylerde evler var. Ne olacak onlar? Diyelim hiç duymadı, hiçbir şeyden haberi yok. Ne olacak? Yaptırmayacak. Sen bu bilim adamları olarak toplanıp basın açıklaması yapıp hangi maddeler var anlatıp, faydasını anlatıp, zararını anlatıp bütün bunları söyledin mi? Hangi maddelerin katıldığını, hangi maddelerin zararlı olduğunu, faydalı olduğunu anlattın mı? Anlatmadın. Hiçbir şey yapmadın. Ne bilim adamları çıktı, ne de böyle bir konuşma gerçekleşti, ne böyle bir basın açıklaması gerçekleşti. Hiçbir şey gerçekleşmedi. Televizyona biri çıktı, 80 yaşlarında.
Biri çıktı, aşı olun dedi. Hemen toplanıp gidelim. Ne dedi? Aşı olun dedi. Toplanıp gidelim hadi. 5 yıl sonra biri daha çıktı. Yine 80 yaşında. Aşı olun dedi. Haydi toplanıp gidelim. Aşı olalım. Ya bir dur. Bir dur. Bu ne aşısı? İçinde ne var? Ne maddeler var? Zararlı mı? Faydalı mı? Zararı nedir? Faydası nedir? Hangi maddeler katılmıştır? Ne zaman çıkmıştır? Vurulsak bu aşı ne olur? Vurulmasak ne olur? Hiç düşünmeden televizyonda biri çıktı. 85 yaşında. Aşı olun dedi. Hemen olun, koşun. Koş. 20 yıl sonra yine bir aşı. Koşun. Her 5 yılda bir televizyona bakalım. Aha şu hastalık çıkmış. Grip aşısı. Grip olmayın. Hemen grip aşısı. Ayağıma tiken battı. Belki öyle de bilirim. Tiken battı. Tiken aşısı. Hemen koşun. 5 yılda bir. 5 yılda bir aşıla. Yani bir durup da ne oluyoruz diye bir düşünme, sorgulama, araştırma. Hiçbir şey yok. Bu hayat. Hastalanabilirsin, grip de olabilirsin, kalkabilirsin. Şimdi ben grip olmayayım, hiç ölene kadar olmayayım diye grip aşısı olayım. Veya başka aşılar oluyor. Hiç bilim adamları çıkıp basın açıklaması yapmış mı? İçinde hangi maddeler var? Hangi maddelerin ne zararı var, ne faydası var? Açıklama yaptılar mı? Yok, hiç kimseden ses yok. Bir kişi çıkıyor 80 yaşında. Aşı olun. 10 yıl önce de söylüyordu aynı. 10 yıl önce de öyle dedi. Aşı olun dedi. 5 yıl sonra da biri çıktı dedi. O zaman siz ne yapacaksınız? Hemen koşun aşıya. Kim dedi? 80 yaşındaki bir adam dedi. Aşı olun dedi. Koşturup gidiyoruz işte. Düşünme, akletme, sorgulama. Yüce Allah Kur'an'da ne dedi? Kaç kez dedi akledin diye. Yüce Allah'ın sözünü uygulayın. Sadece Kur'an'ı okudum deyip geçmeyin. Kur'an uygulanmak için gelmiştir. Akledin, düşünün.
Aşı konusunda da diyeceklerim bu kadar kardeşlerim. Umarım anlamışsınızdır. Diyeceklerim bu kadar. Saygılar.